Merhaba sevgili oğlaklar. Kanalıma hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Sesim bayağı gitti galiba ya. <laughs> Evet. Son iki burç kaldı. Evet sevgili oğlaklar. Ee, bu hafta ilişkinizle ilgili enerjiler ve durumlar nelermiş bakalım. Sevgili oğlaklar, bu arada size çok teşekkür ediyorum. Kanalımı desteklediğiniz için, güzel yorumlarınızdan dolayı sevgili oğlaklar. Ee, ilginizi, desteğinizi her daim üzerimde olsun istiyorum. Ee, gerçekten e, çok güzel e, enerjileriniz, desteğiniz, yorumlarınız o kadar güzel ki beni o kadar mutlu ediyorsunuz ki hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum sevgili oğlaklar. Evet, e, bu hafta e, ilişki durumunuzda enerjiler, mesajlar nelermiş bakalım sevgili oğlaklar. Kartlarınız sürekli dönüyor. E, çok fazla konuşmak istiyorsunuz belli. Hemen bir an önce açılımımıza geçelim. Evet sevgili oğlaklara niyet ediyorum. Evet, karşı tarafın düşünceleri, karşı tarafın size olan duyguları, karşı tarafın size olan eylem ve hareketleri, ee, sizin düşünceleriniz, sizin karşı tarafa olan duygularınız, sizin eylem ve hareketleriniz ve bu ilişki nereye gidiyor? Kapı kartınız dünya kartı. Bir evreyi bitirip yeni bir evreye geçtiğiniz bir dönemdesiniz sevgili oğlaklar. Huzuru, mutluluğu, başarıyı yakalayacağınız bir döneme e, girmişsiniz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Evet, zorlu bir evre bitirdiniz ama artık bu evreden bilgi ve tecrübe edindiniz. Ve bu edindiğiniz bilgiyle, tecrübeyle yeni bir evreye geçiş yaptınız. Almış almış yani e, almanız gereken dersleri almışsınızdır umarım sevgili oğlaklar. E, çünkü bu herkesin e, hayatında e, yaşayacağı bir yolculuk. Hepimiz e, bu yolculukta almamız gereken bilgileri, dersleri e, ve tecrübeleri ediniyoruz. E, sizin de artık bu bir evreyi kapatıp yeni bir evreye geçtiğiniz, tamamlandığınız bir zaman. Evet, altından da kule kartı çıktı ve bakın, <laughs> aha, bakın. Yani bu böyle gider yani de şu kule kartından sonra evet bir şeyler e, hayatınızda bir şeyler yıkılmış ama dünya kartıyla o yıkılan kuleden sonra kendinizi daha böyle yeni bir evreye hazırlamışsınız sevgili Oğlak arkadaşlarım. Evet, melek tarot kartlarımızdan da destek alıyoruz düşüncelerinize, duygularınıza, karşı tarafın eylem ve hareketlerine. Sizin düşünceleriniz, karşı tarafa duygularınız ve eylem ve hareketleriniz. Bir tane de bu ilişki nereye gidiyor? Kapı kartınız Ateş Üçlüsü. Evet, geleceğe dair de planlarınızı hazırlamışsınız sevgili e, oğlaklar. E, bir bolluk geliyor hayatınıza. Her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap. Evet, şu an her şey yolunda olduğunu söylüyor kartımız. Bir bolluk döneme girdiğinizi söylüyor ve planlarınızı da uzun vadeli yapmanızı söylüyor Ateş Üçlüsü. Evet, uzun vadeli planlarınızın sizi mutlu sona götüreceğini söylüyor kartımız. Evet, karşı tarafın düşüncelerine bakıyoruz önce. Bütün kartlarımızı açalım. Evet. Hmm. Bir şeyler can sıkıcı olabilir. Karşı tarafın düşüncelerine baktığımızda karşı taraf burada e, kupa kraliçesi, sezgileriyle hareket eden bir e, imparatoriçe, şey pardon kupa kraliçesidir. E, sezgileri çok güçlü bir e, kupa kraliçesi ve e, burada e, karşı taraf size e, sezgileriyle, telepatiyle bir, bir e, iletişime geçebilir aslında buradaki düşüncelerde. Çünkü e, karşı taraf eğer bir e, su e, grubundansa yengeç, balık ya da akrep olabilir. E, telepatisi ve sezgileri güçlü bir e, kraliçedir. E, ve burada arzularını ve duygularının e, tamamen e, dışa vurum yaşayan ve e, bu duygularını ve düşünceleriyle size e, duygularını düşüncelere dönüştürmüş bir kraliçe var burada e, sevgili oğlaklar. E, burada karar alınmış artık. Yani e, kraliçe ne istediğini biliyor. Yani tamamen e, duygularını tatmin edecek, duygularıyla hareket edebilecek ve o duygularını mutlu edecek bir e, ilişki istediğini e, düşüncelerinde söylüyor bize karşı taraf. E, burada da ateş şövalyesiyle e, hem bir o kadar da Ee, şöyle söyleyeyim, e, macera perest bir tarafı da var bu karşı tarafın. Ve bu macera perestlik tarafından dolayı da çok hızlı ani kararlar alabilir ve ani kararlarla harekete geçebilen bir karşı taraf var düşüncelerimizde. Evet, karşı taraf e, çok ani bir şekilde size harekete geçebilir sevgili oğlaklar. E, çünkü artık e, duygularını ve düşüncelerini E, tamamlamış e, ve artık onun e, duygularını ve e, düşüncelerini ortaya koyacağı ve harekete geçeceği bir dönemde e, sevgili oğlaklar. Duygularına baktığımızda karşı tarafın Karşı taraf duygularında huzur ve mutluluk istiyor ve bu huzur ve mutluluğu dengeye koyduğu bir dönemde sevgili e, oğlak arkadaşlar. Evet, duygularında huzur ve mutluluk isteyen e, ve bunu dengede tutmak isteyen duygular var karşı tarafta. E, toprak uşağıyla da e, evet bir teklifle gelebilir karşı taraf ya da sizden bir teklif gidebilir. E, daha böyle e, nasıl desem e, toprak prensi daha genç ve toy bir enerjidir. Ee, karşı tarafla aranızda bir yaş farkı olabilir ya da değil ya da daha böyle genç ruhlu birisidir. Daha böyle enerjiktir. Daha böyle e, nasıl e, anlatsam e, daha masum duygular yaşayabilir ama bu duyguları e, tamamen böyle sabit e, yani sağlam temelli duygulardır sevgili arkadaşlar. Evet, duygularında e, size karşı sağlamlaşmış bir duygu var e, ve sağlam temeller üzerine kurulmuş duygular bunlar. Yani öyle gelici geçici değil, yani böyle bir e, çabuk geçecek bir duygu değil yani. E, hani nasıl derlerdi ya, hmm, mavi boncuk dağıtan değil de onun başka bir atasözü vardı ama neyse şu an hatırlayamadım. Sesim de bu arada bayağı gitti. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, ve kartımızın mesajı da finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapmak isteği, yeni bir çalışma alanı. Evet, e, burada sizi bekleyen, duygularını da bekleyen bir e, karşı taraf var ve sizin artık bir teklifle gelmenizi bekleyebilir ya da karşı taraf duygularını e, artık açığa vurup size bir teklif sunabilir sevgili oğlaklar. Karşı tarafa baktığımda evet burada karşı taraf e, burada size karşı öfkeli galiba. Yani karşı taraf e, çünkü gardını almış burada. Sürekli bir e, rekabet içinde, sürekli bir böyle kendini savunma çabasında. E, belki size bir şeyler anlatmak istiyor ama sizin e, çatışmalarınız, kavgalarınız olduğundan dolayı e, bu anlatma şekli hep ateşli bir, e, hararetli bir tartışmaya dönebilir sevgili arkadaşlar. Evet, burada e, sürekli kendini savunma durumunda kalan bir karşı taraf var eylem ve hareketlerinde. E, fakat fakat şu da var. E, Karşı taraf kendinden çok emin e, ve kendinden emin, sıcak, akıllı, minnettar ve bir o kadar da e, kendini ortaya koyabilecek bir karakter ve kendini kendi öncülüğüyle hareket edebilecek bir karakter karşı taraf. Ve burada bir karar almış ve bu kararla birlikte bir harekete geçecek. E, bu hareket de e, kendi caz-, cazibesini, kendi e, o macera perest tarafını, kendi e, enerjisini ortaya koyabilecek bir şekilde karar almış ve bu kararla birlikte aslında burada bir ego da çalıştırıyor karşı taraf ya. Evet, yani harekete geçmek istiyor, e, kararlarından emin. Fakat e, savunma da var burada. Bir savunmaya da geçmiş yani. Ne istediğini bilen bir kraliçe, kendinden çok emin. Bir o kadar da kendini savunmaya almış bir kraliçe var. Karşı taraf, karşı taraf yine böyle her ne kadar çok istese de bile, her ne kadar kendinden emin olsa da bile size karşı bir savunma geliştirmiş sevgili oğlaklar. Size baktığımda evet, siz de değnek kralısınız yani bir değnek kraliçesine bir değnek kralı yani. Siz de düşüncelerinizde, bakın o eylemlerinde, düşüncelerinde e, kupa kraliçesi gibi gayet naif, gayet fedakar, gayet böyle şefkat dolu bir kraliçe ama eylem ve hareketlerinde ise bir ateş kraliçesi. Yani e, kendi e, egosundan taviz vermeyen, kendi sınırlarından taviz vermeyen bir kraliçe var karşı tarafta. Siz de düşüncelerinizde değnek kralısınız sevgili oğlaklar ve e, siz de kararlarınızda eminsiniz. Siz de kararlarınızdan e, böyle e, hareket almışsınız. Fakat siz de bir o kadar egolusunuz. Siz de bir o kadar böyle e, kendinizden taviz vermeyen bir tarafsınız. E, siz de bir, bir şeyleri başlatma enerjisindesiniz ve bununla birlikte siz düşüncelerinizde yeni bir başlangıç istiyorsunuz. Evet, e, burada kılıç asıyla yepyeni bir başlangıç yapmak istediğinizi görüyorum düşüncelerinizde sevgili oğlaklar. Sizin duygularınıza baktığımda o siz de bir değnek kraliçe olduğunu kraliçesisiniz ve burada siz de şunu diyorsunuz. Ben de kendi cazibemi konuştururum, ben de kendi çekiciliğimi konuştururum diyorsunuz sevgili e, oğlaklar. Burada e, siz de e, en az karşı taraf kadar kararlısınız. E, kendinizden ödün vermiyorsunuz, duygularınızdan ödün vermiyorsunuz. E, kendinizi böyle e, koruma altına almışsınız. E, fakat bir o kadar da Karşı tarafa e, bu durumu hissettirmek istiyorsunuz. Evet e, ve özgürleşmişsiniz sevgili oğlaklar, duygularınızda da duygularınızda da bir özgürleşme gelmiş. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklendirin, gerçeklerin değerlendirmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Evet, bugüne kadar içinize bastırdığınız o duygularınızı artık o duygularınızdan özgürleşmişsiniz. Artık o duygularınızı daha böyle dışa vurum yaşayabilirsiniz sevgili oğlaklar. Ve o egonuzdan, o gururunuzdan, çünkü gayet kendinizden emin bir kraliçe olarak çok gururlu, çok böyle emin oynayabilirsiniz. Ama artık o duygularınızı dışa vurum yaşıyorsunuz. Siz de o duygularınızı özgürleştirmek istiyorsunuz. Burada yenilenme kartıyla bir özgürleşme var size de sevgili oğlaklar. Ee, bir mahkemeniz de varsa bu mahkemenizden de güzel sonuçlar alacağınızı söylüyor kartımız bize. Ama dediğim gibi içinizde bir muhakeme yapmışsınız ve duygularınızı artık özgürleştirmek istediğinizi söylüyorsunuz sevgili oğlaklar. Evet, burada bir araba kartı, bir hareket almak istiyorsunuz. Eğer aranızda mesafeler varsa, farklı şehirlerde oturuyorsanız bu farklı şehirlerden de bu mesafeyle ilgili bir yolculuk yapmak istiyor, isteyebilirsiniz. Burada hem negatif hem pozitif enerjiler vardır araba kartında, savaş arabasında. Bu ilişkiyi kendi kontrolünüzün, bu ilişkiye dair kontrolü elinize almak isteyebilirsiniz. E, iki karar arasında da kalmış olabilirsiniz ama bu pozitif ve negatif enerjilerle karşı taraf sizin e, enerjinizi nasıl değerlendirecek diye de düşünebilirsiniz. Siz pozitif gidersiniz ama karşı taraf size negatif gelir diye de böyle iki karar arasında, iki enerji arasında da kalmış olabilirsiniz. Fakat siz evet bu ilişki için kontrolü elinize almışsınız ve harekete geçmişsiniz sevgili oğlaklar ve bir kutlama yapıyorsunuz. Evet, bir zafer kutlamasıdır bu. Bu ilişkiye dair bir zafer kutlaması olabilir sevgili oğlaklar. Ee, kupa üçlüsüyle de bir kutlama yapacağınızı söylüyorsunuz sevgili oğlaklar, eylem ve hareketlerinizde. Evet, burada bir kalp üçlüsü var ve bu ilişkiye dair baktığımızda e, sevgili oğlaklar, bu ilişki hmm, şöyle söylemek istemiyorum aslında. Aslında söylemek istemiyorum ama üçlü bir ilişki olabilir. Ve e, bu üçlü ilişki içerisinde karar verme aşamasına gelmiş olabilirsiniz. Burada bakın toprak ikilisi bu kartta e, e, Kılıç üçlüsü. Kılıç üçlüsü e, bu ilişkide başka birilerinin de olduğunu, yani illa şey değildir, yani illa hayatında başka bir kadın, başka bir erkek değil, böyle ne bileyim başka faktörler de olabilir. Anne, baba ya da maddiyat gibi ya da işte e, farklı sorumluluklar gibi diyeceğim ama ben öyle demek istemiyorum ya. Çünkü bu kalpte saplanmış kılıçlar bana böyle yakın akrabalar gibi değil işte ya da işte başka birisi gelmiyor, yani başka faktörler gelmiyor. Benim direkt aklıma ya da hislerime güven, güvenerek konuştuğumda bu ilişkide üçüncü bir kişi olduğunu söylüyorum ve e, bu üçüncü kişiden dolayı da bu kalple, yani bu ilişki çok yaralanmış, çok zedelenmiş e, sevgili oğlaklar. E, her iki taraf ya da her e, bu ilişkide üçüncü şahıslar varsa her e, üç kişi de buradan yara almış olabilir. Fakat sizin artık bir seçim noktasına geldiğinizi, aynı anda çok fazla şey oluyor, bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene. Evet, e, bu kararı askıya da almış olabilirsiniz ya da bu kararı böyle e, erteleyebilirsiniz ya da bu kararla ilgili e, şu an akışa da bırakmış olabilirsiniz. Fakat e, dengede tutmaya çalıştıkça zorlandığınızı gör, görüyorum sevgili oğlaklar. E, ilişkiyi dengede tutmaya da çalışabilirsiniz. Eğer üçlü bir ilişki ise bu, bu üçlü ilişkiyi dengede tutmaya da çalışabilirsiniz. E, fakat yine de burada e, üzülecek durumlar olabilir sevgili oğlaklar. Evet, burada e, yine bir kalp kırıklığı, yine bu e, ilişkiye dair üzüntüler olabilir. Bu ilişki nereye gidiyor diye sorarsak e, toprak ikilisiyle e, her iki tarafın da doğru kararı, doğru seçimi yapması gerekiyor diyebilirim sevgili oğlaklar. Benim nacizane tavsiyem tabii ki. Evet, işaret kartlarımızdan da evrenin, evrenin mesajlarını alalım. Bakalım evren bu ilişkiye dair nasıl bir mesaj verecekmiş. Görelim sevgili oğlaklar. Evren peki bu ilişkiye dair nasıl bir mesaj verecek? Evet. Tutku. Yani alttaki kartta tutku. Evet, bu ilişkide tutkunun zaten çok yüksek olduğu belli oluyor. Bakın ateş kraliçesi, değnek kraliçesi, duygularda bir değnek kraliçesi ve kupa kraliçesi. Düşünebiliyor musunuz ne kadar çok kraliçe var? Ee, sadece iki tane majör kartı var galiba. Evet, sadece iki tane majör kartımız var. Pardon, bir. Bir tane majör kartımız var. Evet, bir tane. Genelde bu ilişkinin çok tutkulu bir ilişki olduğunu, e, burada da su üçlüsüyle zaten e, bu ilişkide Üçlü bir ilişki olacağını ama e, bu üçlü ilişkide bir seçim yapılma zamanının geldiğini söylüyor size zaten kartlarımızla. Evet, e, burada da size itibar ve yükseliş gelmiş e, sevgili oğlaklar. E, dünya kartıyla zaten bir evreyi tamamlayıp bir evreye geçiş yaptığınızı, ateş üçlüsüyle de e, refah bir e, bolluk ve refaha geç doğru yol aldığınızı e, ve burada planlarınız da var zaten ateş üçlüsüyle sevgili arkadaşlar. Evet, e, bir konu hakkında karar vereceksiniz ya da seçim yapacaksınız. Bu üçlü ilişki hakkında bir seçim yapıp e, doğru kişiyle planlar yapmaya gidebilirsiniz. E, bu ayrıca bebek haberi de olabilir, yani e, bebek haberidir de. Yani hem ateş üçlüsü hem de dünya kartı. Dünya kartı evliliğe giden yoldur, bir evliliktir. Ateş üçlüsü de aynı şekilde evlilikle ilgili planlardır. E, her ikisi de bir bebek haberini söyleyebilir. Eğer evliyseniz sevgili arkadaşlar, e, sevgili oğlaklar, e, evliliğinizde de bir bebek haberi alabilirsiniz. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, sen en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Hmm. Evet, zaten burada dediğim gibi çok ateş kartlarımız vardı. Ee, burada bir kibir de var. Burada bir ego da var. Ee, ego çatışmaları var. Hakkınızda hayırlısı olsun sevgili oğlaklar. Melek dostlarımızdan da rehberlik alalım bakalım. Ee, melek dostlarımız bu ilişkiye dair nasıl bir rehberlik edecekler? <clears throat> Evet. Alttaki kart da tutkuydu. İlişki. Evet. Kartımız, melek kartlarımızdan da size ilişki. Yani üçlü bir ilişki olabileceği gibi güçlü bir ilişki de sevgili oğlaklar. Hem üçlü bir ilişki olabilir hem de güçlü bir ilişki olabilir bu ilişki durumunuz. Öncelikli ilişkin kendinle ve Tanrı'yladır ve diğer ilişkilerin hepsi aradan çıkar. Bir ilişkiyi kendine çekmek, iyileştirmek veya dengelemek için sevgi ve dolu, sevgi dolu yaratıcına daha sıkı sokul. İçeride güvende ve sevildiğini hissettikçe diğer ilişkilerin de güzelleşecek ve zenginleşecek. Evet, önce aa, Yaradan'la olan ilişkinizi, sonra <clears throat> çok affedersiniz. Önce Yaradan'la olan ilişkinizi, sonra kendinizle olan ilişkinizi, sonra bu üçlü ilişki durumunuz <laughs> varsa ilişki durumunuzu düzeltmenizi tavsiye ederim sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Nacizane, e, dediğim gibi çok nacizane söylüyorum. E, Ben burada sadece size enerjileri ve mesajları okuma, okuyabilirim. Gerisi size kalmış sevgili oğlaklar. Evet sevgili oğlaklar, umarım sizin için güzel bir hafta olur. Ee, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.